UMKE beşinci Bölge Eğitim ve Tatbikat Kampı'nda deprem tatbikatı yapıldı. Dünyada ve Türkiye'de meydana gelen afet ve olağan dışı durumlara karşı UMKE personelinin eğitimi amacıyla beşinci Bölge illeri Diyarbakır'ın ev sahipliğinde Çınar ilçesi Göksu Barajı mevkisinde üç gün boyunca süren kampın sonunda tatbikat gerçekleştirdi. Tatbikat kapsamında UMKE beşinci Bölge Koordinasyonu'nda yapılan kampa Diyarbakır, Şırnak, Mardin, Siirt ve Batman illerinden UMKE ekipleri katıldı. yüz seksen altı kişilik ekibin katılımıyla gerçekleşen kamp, teorik ve uygulamalı eğitimler verilerek olası bir deprem sonrası yürütülecek çalışmalara ilişkin yapılan bir tatbikat ile tamamlandı. UMKE, AFAD, itfaiye ve jandarma arama kurtarma ekiplerinin katıldığı tatbikata, Çınar Kaymakamı Güher Sinem Büyüknalçacı, İl Sağlık Müdürü Doktor Cihan Tekin, İtfaiye Daire Başkanı Veysel Yiğit, İl Sağlık Müdürlüğü yöneticileri de hazır bulundu. Tatbikatta senaryo gereği Çınar'ın Bağcık Köyü kırsalında, beş virgül dokuz büyüklüğündeki depremin ardından yapılacaklara ilişkin tatbikat gerçekleştirildi. Senaryo gereği deprem sonrası meydana gelen göçük, çoklu yaralanmalı tren kazası, kayalıklardan düşme, K B R N sızıntısı, suda boğulma sonrası arama kurtarma ve medikal kurtarma çalışmaları gerçekleştirildi. Alanlardan tahliye edilen kazazedelerin ilk müdahaleleri bölgeye kurulan acil müdahale ünitesinde gerçekleştirilmiş olup ambulanslar ile hastanelere nakli sağlanarak son buldu.